Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Sahipsizler dizisi, izleyicilere duygusal derinliği ve karmaşık insan ilişkilerini sunan bir hikaye ile karşımıza çıkıyor. Dizinin 32. bölüm fragmanı, Melis ve kardeşi arasındaki çatışmayı, Zeliha'nın öğretmene beslediği hayranlığı, Devran'ın Yavuz'un etkisi altına girmesini, Yusuf'un Zeliha'yı kurtarma çabalarını, Cemo'nun intikam arayışını ve Furuze'nin mahalle içerisindeki savaş planlarını öne çıkarıyor. Bu unsurlar, hikayenin yapısını ve karakterlerin kaderlerini belirleyen ana unsurlar olarak rol oynuyor. Cevdet'in vasiyeti, mahallede önemli bir dönüm noktası oluşturuyor. Bu vasiyet sayesinde Azize ve kardeşleri, hayatları boyunca hayalini kurdukları gerçek bir yuvaya kavuşurken, Kılıç ailesinin dinamikleri tamamen değişiyor. Azize'nin kendi evi olması ona bir umut sunsa da, Devran'ın gururuna yenilmesi ve evde kalmayı reddetmesi, aile içinde yeni çatlaklar yaratıyor. Devran, geçmişinden kaçarken, evin dışındaki dünya ile olan mücadelesini de kaybetmek istemiyor. Zeliha, yaşadığı travmanın izlerini silemeden camide tanıştığı gizemli bir kadında teselli arıyor. Bu durum, Zeliha'nın hangi yolda ilerleyeceğini sorgulamasına neden oluyor. Cemo ise, karanlık düşüncelerle dolup taşarak intikam peşine düşüyor. Cemo'nun geçmişte yaşadığı acılar, onu daha kararlı ve kararlı hale getirirken, intikam arzusu, izleyicilere sert bir çatışmanın habercisi oluyor. Furuze, mahalle için savaş planları yaparken, içinde bulunduğu durum onu zorlu seçimlerle karşı karşıya getiriyor. İhanetlere açık olan bu savaş, Azize ve ailesinin yaşamını daha da tehlikeli bir hale getiriyor. Mahallede yayılan dedikodular, Haşmet ve Necla tarafından kullanılarak Azizeleri hedef gösteriyor. Bu durum, aile için tutunulması zor bir ortam yaratıyor. Yusuf, Furuze'nin yanında iş bulsa da, onu bekleyen asıl sınav Bahar ile olmaktan geçiyor. Bahar, Yusuf'un hayatındaki önemli bir figür haline gelirken, onun için yaşadığı duygusal zorluklar da artıyor. Yusuf'un Zeliha'yı geri getirme çabaları, aşkın ve dostluğun ne kadar güçlü olabileceğini bir kez daha gözler önüne seriyor. Sahipsizler dizisi, karmaşık ilişkiler ve içsel çatışmalarla dolu bir hikaye sunarak izleyicilerin duygusal bağ kurmasını sağlıyor. Melis ve kardeşi arasında yaşanan savunma, Zeliha'nın öğretmene olan hayranlığı, Devran'ın Yavuz'un etkisi altına girmesi, Yusuf'un Zeliha'yı kurtarma çabası ve Cemo'nun intikam arzusu, tüm bu unsurlar, izleyicileri derinden etkileyen bir öykü yaratıyor. Cevdet'in vasiyeti ile değişen dengeler, karakterlerin hayatlarını yeniden şekillendirirken, her birinin kendi yolculuğunda karşılaşacağı zorluklar belirginleşiyor. Bu durum, dizinin ilerleyen bölümlerinde izleyicilerin heyecanla takip edeceği olayların habercisi. Hangi seçimlerin hangi sonuçları doğuracağını merakla bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.